Gönülle Mutfak'tan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tahinli cevizli kurabiye yapacağız. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz harika pratik bir tarif. Hemen yapımına geçiyorum. 1 su bardağı sıvı yağ ve tereyağı karışımı yaptım. Sadece sıvı yağ da ilave edebilirsiniz. 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı tahin. Bunları bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Şimdi de kabartma tozu ilave ediyorum. Hemen ardından da cevizimi ilave edeceğim. İlk etapta 1 su bardağı un ilave edip tel çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum ve ardından ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar un ilave etmeye devam edeceğim. Tarifte normalde 4 su bardağı un ilave edin diyor ama bu sizin ununuzun kalitesine göre mutlaka değişecektir. Ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar un ilave etmeye devam edin. Bir ölçü vermiyorum burada. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur. Ben burada ceviz ve yumurta akı kullandım. Bu şekilde yapmayı tercih ettim ama siz üzerine sadece pudra şekeri de serpebilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız da çok lezzetli oluyor. Önce yumurta akına sonra da cevize bulayıp tepsiye diziyorum. Hazırlamış olduğum kurabiyeleri fırına gönderiyorum. 15 ya da 20 dakika pişirip fırından alacağım. Kurabiyelerimi fırından aldım. Artık hazırlar. Bu kurabiyenin püf noktası fırından aldığımız gibi kesinlikle ellemiyoruz. Çünkü hemen dağılabilir. Çok pratik, çok lezzetli, harika bir tarif. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz mükemmel bir tahinli kurabiye tarifi verdim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz likelamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.